Herkese merhaba. Gecenin 11.30'unda, tam saat şu an 11.30. Dedim ki neden korku oyunu oynamıyorum? Bakalım, pek korkacağımı sanmıyorum. Böyle şeylerden pek korkmam. Bir de biraz gördüm. O yüzden yine bir bana da deneyim olsun. Hiç hayatımda korku filmi izlemedim. Beraber oynayalım. Siz de bir kenara koyacağım. Siz de ekranımı görebileceksiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada hiç böyle bir içerik çekmek aklımda yoktu. Tamamen şu an canım istedi. Dedim ki neden olmasın. O zaman hep beraber haydi görüşürüz. Evet, oyunumuzun ismi Take This Lollipop arkadaşlar. Ben az önce girip bir baktım. Şimdi sizlerle girelim. Burada direkt çeviri yapacağını söylüyor. Hop, buraya tıklıyoruz. Buraya ismimizi yazıyoruz. Sinem. Buraya katılıyorum diyoruz. Ay, ben kameramı kapatmıştım. Onun bandını bir sökeyim ilk önce. Ve okeyliyoruz. Daha sonra kameramızı etkinleştiriyoruz. Hop, ben geldim, ruh gibiyim. Keşke sizi birazcık yakın alabilsem ama ekranın tamamını görmeniz gerekiyor. O yüzden şimdilik bu görüntüyle idare edelim. Bekliyoruz oyunun bizi almasını. Bizi bağlıyor şu an oyuna.
Connecting.
Yes. Selam. Sofia, hi.
Hi.
Kız Sofia, saçların çok kabarmış. Azıcık krem sür.
Whoa.
Sam, selam.
Hey. Can you hear me?
Ay, tırnak yeme Sam, ben sevmem öyle şeyler.
Yeah.
Ariana kız, ne seksisin.
I can hear you. I can't hear you though. Hey.
Hey. This is weird.
<laughs> Yeah, no, I wasn't expecting this at all.
What do you think we're supposed to do?
Sinem sesin gelmiyor diyorlar. Buradayım diyorum hemen.
Ooh. <laughs> Oh god, I don't know if I can do this, guys.
So
I just got a text of a picture of me from my webcam.
Burada bir şeyler konuşuyorlar ama İngilizce seviyem yetmiyor. Sam demiş ki umarım bizi duyabilirsin Sam. Duyuyorum yazayım da belki anlar.
How would they have gotten my number?
Oh my god.
Ne oluyor kız?
Did you, like, type it in?
Arkanda birisi var. Ariana, neden şu an kameraya bakıp ağlama numarası yapıyorsun ki? Git şuna bir bak, arkanı bir dön.
There's something moving behind you.
Sam bana yürüyor, nerelisin diyor.
yeah.
Türkiye yazayım bari.
Is that just me or can you guys see that?
Ariana kız, öleceksin. Geliyor geliyor.
Gitti. Kız gitti, vallahi kız gitti.
Come on.
Çok yazık.
Come on.
Sıradaki kim acaba?
It's so fake.
That didn't look fake to me.
Süper taklit dedi. Sam inanmadı.
No, it's visual effects. Sure. Okay. Okay. So is your computer spazzing out too?
Mm-mm. Is yours?
O oyuna bakın, lollipop ve mouse gelmeye başladı direkt.
Yeah. Yeah. Something's definitely controlling it.
Sofya bana kilitlendi şu anda.
It's not me, so I am out of here. See you later.
Henüz çıkamazsın Sam dedi oyun.
Okay. It's not letting me
What's going on?
Ne oluyor?
well, it's not letting me on my computer, and
Telefonunuza bakın. Telefonumuza ne var ki? Aha, Sam gitti. Sam zaten korkunçsun, yapma böyle şeyler.
Are you okay?
O ne lan? Demiş Sofya. Hey diyelim.
okay, they're in my phone.
Ne oluyor? Arkasında birisi var, gördünüz mü Sam'in? Sam iyi, sen iki yap. Oo, sarışın birisi var. Sam gitti. Sofya gibi bakıyorum şu an olaya. Ne oldu Sofya, niye öyle bakıyorsun?
There's something behind you.
Ne? Ne?
There's something.
Arkamda bir şey mi var?
There's something.
Yalan söylüyorsun. Hop, araya ben girdim. Arkadaşlar şimdi ben edit yapıyordum ve şunu fark ettim. Ben ekran görüntüsü almayı bilmiyorum laptop'tan. Yani bilgisayardan almayı bilmiyorum. O yüzden kameramı koyup ekranı o şekilde çekmiştim. Ama gördüm ki böyle sahnelerin yarısı parlıyor. Açıdan dolayı gözükmüyor. O yüzden şimdi özür dilemek istedim. Ve hani ekran kaydı alabileceğim bir program bilen varsa bunu aşağıya yorum olarak yazabilir mi? Çünkü hani hiç yapmadığım bir şeydi bu zamana kadar oyun oynayıp kaydetmek. Gördüm ki hani bazı kısımlar çıkmamış ama video çöp olsun istemedim. Yine de koymak istedim. Belki dikkatinizi çeker, izlersiniz, seversiniz veya siz de oynamak istersiniz diye. Bilenler lütfen aşağıya ekran kaydedici program yazabilir mi? Ücretsiz olursa benim için çok iyi olur. Hatta böyle indirmeden olan varsa o da olur. Yani bu size kalmış, böyle kesin bu çok güzel Sinem indir dediğiniz bir ekran kaydı varsa programı bana önerebilirsiniz. Şimdilik size iyi seyirler.
Wow. Bu kim? Dönüştü. Amca, ne haber? Selam. Geçmiş olsun. Duam yazıldı.
Connecting.
Selam John. Hi team.
Us.
Hello Lisa.
What is this?
Hey. My name is Alex. Who wants to play lollipop?
Bakın bana. <laughs> Allah aşkına.
Disconnecting.
Ve böyle bir oyun oynadım. Kendimce yorumladım. Korkunç olan adam bende gözükmedi çünkü ışığı kapatmıştım. Acaba tekrar çeksem mi ve size o kısmı göstersem mi diye düşünmüyor değilim. Sofia? O kim?
There's something behind you.
Bu kim lan? Şey, selam. Her neyse zaten bunu yapmışsam ve o korkunç kısmı zaten mutlaka koyarım. Yani adamın geldiği sahneyi tekrar tekrar koyarım. Çünkü karanlıkta gözükmeyeceğini bilmiyordum. Yani kimse öyle bir şey söylememişti ya da görmemiştim yani. Ben karanlıkta daha korkunç olur ışığı kapatmıştım ama. Neyse, bu şekilde bir video çekmek istedim. <laughs> Umarım siz de benimle eğlenmişsinizdir. Oyunu merak edenler için açıklama kısmına oyunun ismini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız veya böyle korku oyunları oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi oyunları oynamamı istediğinizde yorum olarak atabilirsiniz. O zaman haydi görüşürüz.